Tamam ben, ben <laughs> şimdi bak rahatladım şimdi. O aksın bir, tamam mı? Evet. Heh. Oh, da üç iki birde gerildim abi ben. Bak o geri sayım da olmuyor yani.
Herkese merhaba. Bugün Kulüp Rönesans YouTube kanalının ilk günü ve ilk videosunu çekeceğiz sizin için. Ben Arzu.
Ben Berke.
Ee, bugün size bacak ve kalça egzersizleri yaptıracağız. Hocam egzersizlerimizde neler olacak?
Isınma olacak, e, ip atlama ve e, ısınma hareketlerini yapacağız. Ardından esas antrenmana geçeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dizinde, kalçasında ve belinde herhangi bir ağrı hissedenler, herhangi bir problemi olanlar bir uzmana danışmadan hareketleri yapmasına şimdiden uyarısını yapalım.
O zaman başlayalım.
Evet, ip atlama ile başlıyoruz Arzu Hocam. Arkadaşlar önemli olan küçük adımlarla, küçük zıplayarak atlıyoruz. Arada bir takılabilir, bu gayet normal. Hiç alışkın değilseniz alışkın olana kadar zaten takılacaktır, mutlaka takılacaktır. İstediğimiz şey burada yaklaşık beş dakika, aralarda on saniye, yirmi saniye ara vererek atlamanız ve nabzınızı yükseltmeniz, hafif terlemeye başlamanız. Ondan sonraki hareketlerle devam edeceğiz şimdi zaten. Evet, ip atlama bitti arkadaşlar. Şimdi e, çalışacağımız hareketlerin eklemlerini birazcık daha ısıtmak için, eklem hareket, hareket açıklığını birazcık daha arttırabilmek için ona özel bir çalışma yapacağız. Jumping jack'le başlayalım hocam. Evet. Bu ısınmaları da neden yapıyoruz? Hem harekette yapacağımız esas antrenmandaki hareketlerde daha rahat yapmamız için, hem performansımızın artması için, hem de herhangi bir sakatlığı önlemek için yapıyoruz. Bu hareketleri sırayla yaklaşık yine beş dakika olacak şekilde ip atlamadan sonra yaklaşık beş dakika olacak şekilde dinlenmeden, olabildiğince dinlenmeden tekrar sayısı yüksek bir şekilde yapıyoruz. Ondan sonrasında esas antrenmana geçeceğiz zaten. İçe de yapalım hocam. Evet. Dışarıda yaptık. Arada bir böyle beş altı saniye dinlenebiliriz. Onda problem yok. Sonrasında ısınmamız tamamen toplamda on dakika bittikten sonra sadece otuz saniye bir dakika dinlenip bir su içip esas antrenmana başlıyoruz. Evet arkadaşlar, esas antrenmana geçiyoruz şimdi. En basic, en temel hareketlerle yapacağız zaten. Hocam squat'la başlayalım.
Ee,
Squat'ta en e, hani yeni başlayanlara yapıyoruz bu videoyu.
tabii ki.
En basic hareketler olduğu için en kolay ipuçlarını da sen verirsen bize daha güzel olur.
Tabii ki. Şimdi ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Ee, ağırlığımı topuklarıma ve kalçama vereceğim. Ellerinizi isterseniz bu şekilde uzatıp isterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Ve aynı zamanda diz kapaklarım parmak ucu hizamı geçmeden pozisyonum gövdem dik olacak şekilde hareketimizi yapıyorum. Çöktüm, kalktım, kalçamı sıkıyorum. Çöktüm, kalktım, kalçamı sıkıyorum.
Hareketi zorlaştırmak için ne yapabiliriz? Çok basit gelen arkadaşlarımız da olacaktır. Aynen şunu yapıyoruz. Çöktük. Biraz bekledik. Tekrar kalktık. Çöktük. Biraz bekledik. Tekrar kalktık. Bir zor kademesi. Zaten en zorlarını da diğer videolarda geleceğiz. Seri halinde bu videoları yapacağız bu arada arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Arada söyleyelim hocam, <laughs> YouTube'da böyle bir şey varmış.
Evet.
Biz yeniyiz ama izlemeye kalın yani. Takip edin, abone olun, like at.
Bir de ben ilk videomuz olduğu için çok heyecanlıyım. Bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Nefes kontrolü çok önemli arkadaşlar. Yapacağımız bütün hareketlerde. Şimdi yukarıda nefesimi aldım burnumdan. Çöktüm, kalktım, nefesimi verdim. Aldım, çöktüm, kalktım, nefesimi verdim. Buna dikkat etmenizi istiyorum.
Evet, ikinci harekete geçelim. Birleşik ayakla e, squat yapacağız şimdi. E, burada altta biz plaka kullandık tabii biz salonda olduğumuz için ama evde çekiyoruz bunu. Bir kitap olabilir. Herhangi bir yükseltiyle yerden iki santim topuklarımızı yükseltirsek çok daha kolay yaparız. Evet hocam, başlayalım. Bravo. Evet. Yine üst bacak, yani baldır dediğimiz yer, quadricepslerimiz yere paralel olacak şekilde iniyoruz ve kalkıyoruz. Yine aynı şekilde zorlaştırmak isteyenler dipteyken iki saniye bekleyebilir. Sonrasında tekrar kalkıyoruz ve devam ediyoruz. Zaten videonun sonuna doğru bütün hareketleri kaç set kaç tekrar yapmamız gerektiğini söyleyeceğim ben. Şimdi bir sonraki harekete geçelim. Bu sefer de sumo squat yapacağız. Burada hedefimiz daha çok iç bacak. Bacağı inceltmek isteyenler genelde bu hareketi daha çok sık yapabilirler. Bayanlar özellikle. Evet. Bravo hocam.
Heyecanlıyım. <laughs>
Evet. Tamamdır hocam. Zaten set sayılarını tekrar sayılarını söyleyeceğim. Videoyu durdurup da izleyebilirsiniz. Tekrar tekrar yapıyoruz. Aynı hareketi yandan da yapabilir misin hocam?
Tabii ki.
İzle, e, kaçıranlar için. Evet. Aslında Basic Squat'ın bacağı kapalı ve açık olan versiyonu. Tamamdır hocam. Teşekkürler. Şimdi lunge'a geçelim. Lunge'da önemli olan şeyleri de ben söyleyeceğim zaten. İnip aşağıda bekler misin hocam? Evet. Ön diziniz ve arkadaki diziniz olabildiğince doksan dereceye yakın oluyor. Vücut dik, göğüs önde, çene yukarıda, eller belde yapıyoruz. Başladık hocam. Evet. Adımlayarak da yapabilirsiniz. Sabit durup yapalım hocam. Evet. Bravo. Ve iki bacağı değiştirerek yapabilir miyiz bir de hocam?
Tabii ki.
Evet.
Bravo. Tamamdır. Teşekkürler. Side lunge yapalım. Evet. Bravo. Burada hocam seni yormayayım. Bir saniyeni alacağım. En çok yapılan hatalardan bir tanesi şudur. Buraya gidip burada sallanıp sonra buraya gitmek. Sallanmadan. Hareket kontrollü, kor bölgen sıkılı, karnın sıkılı, kalçan bacakların her tarafın sıkılı. Diğer tarafa çöktün ve diğer tarafa. Diğer tarafa. Budur. Tamamdır hocam. En yine basic hareketlerden bir tanesi. Hiçbir şey kullanmadan yapıyorsunuz. Squat, indin ve yana doğru açtın. Squat, indin, yana doğru açtın. İndin, yana doğru açtın. Bir bacak bittikten sonra diğerine geçebilirsiniz. Ya da ikisini birden bir sağa indin, bir solda yapabilirsiniz. Hocam yandan da gösterir misin? Bu hareket aynı zamanda basenler için de çok etkili. Bu hareketlerle, yaptığımız hareketlerle zaten bütün ön bacak, quadriceps, arka bacak, hamstring, yanları ve iç bacağı ve biraz da kalçayı aktive ettik. Şimdi tamamen kalçayı e, izole edip çalışıyoruz. Ardından antrenmanımızın sonuna geleceğiz. Evet. Dizler bükülü, ayak tabanları kesinlikle yerde, kalça başta yerde, eller yanda, kafa da kesinlikle kalkmıyor, omuz da yerden kalkmıyor. Kalçayı yukarı doğru sıkıştırıyoruz. Orada sıktıktan sonra biraz bekledikten sonra yavaş yavaş bırakıyoruz. Değdiği gibi tekrar kaldırıyoruz. Aşağı inerken mutlaka yavaş, yukarı çıkarken sıkıp kalçayı izole ve orada acıyı hissetmemiz gerekiyor. Seni de bugün yorduk hocam ya.
<laughs> Yok hocam. Çok eğleniyorum ben şu an. Ben e, bu hareketle alakalı bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar.
Tamamdır. Tabii ki hocam.
Ayaklarınızın e, eşit olması bu pozisyonda çok önemli. Ona dikkat ederseniz çok güzel olur.
Çok güzel.
<laughs> Heyecanımdan çok güzel olur.
Ya.
İlk videonun heyecanı bu.
Çok güzel. Son olarak e, kickback hareketi ve varyasyonlarını yapacağız arkadaşlar. Sonra da antrenmanı bitireceğiz. Ben söyleyeceğim size kaç set kaç tekrar olduğunu. Hocam standart kickback'le başlayalım. Ben yine önemli olan şeyleri söyleyeceğim. Olabildiğince e, belinizi e, incitmeden karnınızı sıkarak ve kalçanızı sıkarak yapıyorsunuz. Kaldırdığınız zaman kalçanın acıması, birazcık yanma hissi olması gerekiyor. Diğer bacakta da yapalım hocam. Arkadaşlar daha net görüyor oradan. Evet. Bravo. Olabildiğince kalçayı çevirmeden. Bravo. Ve varyasyonlarına geçelim. İlk önce sağa ve sola uzatarak.
Evet. Bu hem kalçanın tamamını aktive ediyor hem de basen sıkıntısı olan arkadaşlar için yine faydalı olacak bir hareket. İlk videomuz, heyecanlıyız. Öyle hareketlerin üzerinden geçiyoruz. Çok detaylısını da tek tek sadece bu hareket, şu hareket diye ne olması gerekiyor, neye göre ağırlık programı yapacağız onları söyleyeceğiz zaten. Evet hocam, yordum seni biraz, kusura bakmayın. Şimdi son olarak e, side lunge şey yok. Son olarak da hocam basenler için birebir tamamen artık bitirme egzersizi. Evet. Yine olabildiğince burada beli çevirmemeye çalışın. Kalçadan güç almaya çalışın. Karın bütün hareketlerde olduğu gibi bu harekette de sıkılı zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hareketler kaç set, kaç tekrar yapılmalı? Herkesin soru işareti var. Aslında şöyle, yeni başlayanlarda hep deriz ki üç, on iki, dört, on iki. Buradaki üç neyi ifade ediyor, on iki neyi ifade ediyor? Başta söylediğim sayı set sayısını, ikinci söylediğim sayı da o sette kaç tekrar yapmamız gerektiğini. Biz bu hareketleri en basic olarak yapacağımız için ve evde yapacağımız için zaten ısınmadan sonrasında dört on iki yapalım. Bütün hareketler dört on iki yeterlidir. Çift hareketler, yani tek bacakla yapılan hareketler, eğer ki lunge yapıyorsak tek bacak için on iki saymalıyız. Toplamda iki bacak için mutlaka yirmi dört e, tekrar yapmalıyız. Evet, antrenman programımız bu kadardı. Şimdi ufacık bir bacakları bayağı çalıştırdık. Bacak esnetmesi yapalım. Sonrasında da bitirelim. Evet hocam. Sadece bacaklar için bir esnetme gösterelim. Bacaklar birleşik. Öne doğru eğildin. Kesinlikle dizler bükülmüyor. Ben de şöyle yandan göstereyim. Bu şekilde kapanabildiğin yere kadar kapanıyorsun. Ellerini uzatabilirsin de. Ve kalktın. Devam edelim hocam.
Şimdi bacaklarımı açıyorum sağa sola. Önce sağ bacağıma kapanıyorum. Ve burada kalıyorum. Ama dizlerimi kesinlikle kırmamam çok önemli bu noktada. Şimdi sol tarafa kapanıyorum.
Evet. Burada beklemeniz gereken de bir tarafa kapandıktan sonra beklemeniz gereken saniye sekiz saniye ile on beş saniye arasında.
Evet.
Rahatlayana kadar ve acı hissettiğiniz yerde mutlaka e, nefes verip acıya katlanmaya çalışın. Çok da fazla tabii abartmayın. Kopartırsınız bir yerlerinizi vallahi. Devam edelim hocam. Öne, ön bacakları da esnetelim. Dizlerimizin üstüne oturduk. Geriye doğru hafif hafif çekilelim. Ön bacaklarımızın esnediğini hissedelim. Evet, gidebildiğiniz yere kadar gidebilirsiniz yine. Geldik. Ne yaptık? Arka bacakları esnettik. Geriye yatarak önleri esnettik. Sağa sola giderek içi ve dışı esnettik. Kalçamızı da en son artık ortaya eğildik. Kalçamızı tamamen açtık.
Ve antrenman programımız burada bitmiştir. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Ee, ilk videomuz birazcık heyecanlıydık. Bazen hareketleri yaparken gülmeye başladık.
Çok.
Ee, yani birçok kez burada yaklaşık bir beş altı saattir biz burada yapmaya çalışıyoruz aslında ama kısa bir video olsun. Hem e, evde olan arkadaşlarımız için de yararlı olsun. Ee, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Club Rönesans sizi daha çok sürprizler bekliyor. Ben bunu söyleyebilirim. Güle güle.